Selam, ben Baites. Bildiğiniz Baites. Modumuzun ismi Paranoira. Paranoira 2007 yılında 3 Rus arkadaş tarafından yapılan bir Half-Life modu. Modda bir Rus askeri yönetiyorsunuz. Tabii ki özel bir asker. Öyle sağdan soldan toplama bir asker değil. Ve bu Rus askeri yönetirken tabii ki yanınızda yardımcı askerler de mevcut. Ve size bir görev veriliyor general tarafından. Kimliği belirlenemeyen teröristler tarafından Udarnik Industrial Complex, yani Udarnik Endüstriyel Çalışma Alanı mı, çalışma fabrikası. Artık nasıl çevirirseniz bilmiyorum. Ama bu kompleksi basılmış. Yani endüstriyel kompleks basılmış. Ve içindeki insanlar esir alınmış. Siz de buraya bir görev için gönderiliyorsunuz. Aslında asıl amacınız bu adamları öldürmek. Fakat adamları öldürdükten sonra tesisin altında gizli bir laboratuvar olduğunu keşfediyorsunuz. Ve laboratuvarı keşfe çıkıyorsunuz. Aslında bütün hikaye burada başlıyor. Ve benim modla alakalı en çok sevdiğim şey modun kesinlikle Rus mimarisini çok güzel yansıtması. Zaten modun yapımcısının da dediği gibi modda Rus mimarisinden çokça faydalanılmış. Hatta baya baya oyun Rusya'nın bir kopyala yapıştır versiyonu gibi. Oyunda çok fazla Rus mimarisi var. Binaların neredeyse hepsi eski Rus mimarisine dayanır şekilde yapılmış. Ve tabii ki bu da oynarken sizi bayağı zevke getiriyor. Eğer Rus edebiyatına veya Rus iç işlerine meraklıysanız. Ama bu işlere meraklı değilseniz yapacak bir şey yok. Sizi başka bir Half-Life moduna uğurlayalım efendim. Peki bu modun bir hikayesi yok mu? Tabii ki var. Her modun bir hikayesi vardır. Bu modun hikayesi ise bu laboratuvardan çıkış yolu bulmak. Ve tabii ki bir şekilde çıkış yolunu bulup hikayeyi bitiriyorsunuz. Mod yaklaşık olarak bir saat falan sürüyor. Ama bu kadar kısa olmasına takılmayın. Çünkü zaten hem mod beleş hem de bu modu oynamak için Half-Life'a ihtiyacınız yok. Yani benim Half-Life'ım yok, bu modu oynayamam gibi bir düşünceye katılmayın.
Half-Life olmadan da bu modu oynayabiliyorsunuz. Aslında bunun en büyük sebebi modun kullandığı bir grafik motorun sebebiyle Half-Life'ın tam anlamıyla düzgün çalışmaması. Adamlar da bakmışlar. Xash 3D diye bir oyun motoru var. Half-Life'la aynı işlevi görüyor. Hem de orijinal Half-Life'ı değiştirmek zorunda da kalmıyorsun. Mis gibi ona taşımışlar. Aslında taşıma işlemini de başka birisi yapmış ama neyse. Buraları karıştırarak beyninizi yormak istemiyorum. Ve güzel mod. Gerçekten benim sevdiğim Half-Life modlarından birisi. En azından büyük potansiyel içeren Half-Life modundaki Half-Life modu gibi Cry of Fear'dan tekstür veya modelleme çalmadılar. Hatta çok yanlış biliyor da olabilirim ama ortalarda şöyle bir iddia mevcut. Galiba Cry of Fear Buzzer'ın, yani modun yapımcısının kullandığı yazılımı veya source kodlarını kendi oyununda da kullanmış. Grafik anlamındaki source kodlarını. Bilmiyorum. Bunlar sadece ufak iddialar. Kesinlikle kesinliği yok. Bunlar tamamen benim götümden uydurduğum bilgiler de olabilir. Ama ben böyle bir yerde duymuştum sanki. Evet, videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Dediğim gibi zaten bu video çok uzun olmayacaktı. Yine 5 dakikayı buldu video. Görüşürüz, hoşça kalın. Bay bay ve kendinize iyi bakın efendim. Bayağıdır ortalıkta yoktum. Aslında vardım ama yoktum. Ve bunun en büyük sebeplerinden birisi aynı şeyleri tekrar tekrar çekmenin benim üzerimde yarattığı sıkıntı hissi ve tabii ki video çekmeye karşı olan hevessizliğim diyebiliriz. Ve yakın zamanda bir Half-Life modu da çıkartacağım. Ama tabii ki bunlar sizin ilgilendiğiniz konular değil büyük ihtimalle.